Merhaba, büyüme hormonu tedavisi konusunda bazı merak edilen konuları sizinle paylaşmak isterim. Eğer çocuğunuzun boyu kısaysa ve tetkik edildikten sonra doktor büyüme hormonu tedavisi başlanmasına karar verdiyse, tedaviye ne kadar erken yaşta başlanırsa tedaviye yanıt daha iyi olur. Kazanılan boy daha çok olur. Büyüme hormonu her akşam yatmadan önce deri altına kalem enjektörlerle yapılır. Küçük çocuklara ebeveynleri, daha büyük çocuklar ise kendileri yapabilir. Bu konuda doktor veya hemşireler tedaviye başlamadan size eğitim vermektedir. Büyüme hormon tedavisi ne kadar sürer? Tabii ki başlama yaşına göre değişmekle birlikte uzun kemikler kapanana kadar, yani kemik yaşı kızlarda on üç on dört, erkeklerde on beş on altı olana kadar devam eder. Amaç çocuğunuzun boyunu hedef boyuna, yani anne babadan beklenen boya ulaştırmaktır. Büyüme hormonu tedavisinin kullanılan doz aralığında yan etkileri veya istenmeyen etkileri nadirdir. Tedaviye başlandığı zaman çok nadiren alerjik reaksiyon görülebilir. Bunun dışında ilk haftalarda yine nadiren baş ağrısı, kusmayla kendini belli eden idiopatik intrakraniyal hipertansiyon dediğimiz bir durum gözlenebilir. Bu durumda derhal doktora müracaat etmeniz gerekir. Büyüme hormonu tedavisine bir dört hafta kadar ara verilir. Daha sonra yarı dozda başlanıp tekrar tedavi devam eder. Bunun dışında büyüme hormonu tedavisiyle gelişen hızlı uzamaya bağlı skolyoz, yani bel eğriliğinde artış olabilir. Bu tedaviye bağlı değil, hızlı uzamaya bağlıdır. Tedavi kesilmesini gerektirmez. Ortopedi uzmanı ile birlikte değerlendirme yapılır. Uzun dönemde altta yatan bir neden yoksa büyüme hormonu tedavisi şeker hastalığına veya tümör oluşumuna veya tümörün nüksetmesine neden olmaz. Özet olarak büyüme hormonu tedavisi doktor reçetesiyle uygun dozda verilip güvenilirliği izlendiği sürece istenmeyen etki son derece azdır. Teşekkür ederim.